Karabaş. Karabaş neredesin? İnekçikler Karabaş'ı gördünüz mü ya? Arkadaşlar sabahtan beri Karabaş'ı arıyorum ama Karabaş'ı hiçbir yerde bulamıyorum. Ya Karabaş denizde falan mı düştü acaba? Ya Karabaş neredesin? Of. Arkadaşlar siz Karabaş'ı gördünüz mü? Gördüyseniz yoruma yazın. Ya Karabaş'ı sabahtan beri bulamıyorum. Nerede bu Karabaş ya? Ya acaba bizim eve mi gitti? Burada atçıklar falan var ama inekçikler gördünüz mü Karabaş'ı ya? Karabaş'ın burada köpeğim vardı, gördünüz mü? Aa Nuri Dede burada. Nuri Dede burada ne yapıyorsun? Nuri Dede niye bana bakmıyorsun?
Aa Semih, Semih oğlum sen içeride değil miydin?
Nuri Dede ne yapıyorsun burada? Söyle bakayım.
Seni bekliyorum oğlum Semih. Bugünü söylemiştin.
Beni mi bekliyorsun? Ne beni bekliyorsun? Bugünü mü söylemiştim? Ne için bugünü söylemiştim?
Oğlum biz bugün için seninle hesaplaşmıştık ya hani benden aldığın şeyleri verecektin.
Senden ne aldım ben Nuri Dede? Ayıptır sorması.
Ya şimdi Semih oğlum söyletmesene işte bak benden aldığını verecektin.
Ha köpeğimi mi aldın sen Nuri Dede? Köpeğimi sen aldın değil mi? Bak köpeğim de yok burada. Karabaşım yok burada. Nuri Dede şimdi sen mi aldın köpeğimi? Söyle bakayım bana.
Ya oğlum Semih ben senin köpeğini ne yapayım? Ben hani o gün hesaplaşmıştık ya hani o gün konuşmuştuk. Ben onu almaya geldim emaneti.
Şimdi bak Nuri Dede benim burada bir karabaş vardı. Biliyor musun onu? Sen aldın değil mi? Yalan atıyorsun bana şu anda.
Ya Semih söylettirmesene oğlum ben o paraları almaya geldim. Karabaşını ne yapayım ben senin? Ben tefeci miyim senin hayvanını aldım?
Ya ne parası Nuri Dede? Ben para falan almadım ki senden.
Ya ne demek para almadım Semih? Eğer böyle yapacaksan niye benden paralarımı aldın ya? Bak son altınlarımı sana verdim.
Ya Nuri Dede bak şimdi bak burada benim karabaşım vardı. Sabahtan beri onu arıyorum biliyor musun? Söyle bakayım nereye koydun karabaşımı?
Ya oğlum Karabaş kim? Karabaş ne demek ya? Benim altınlarımı sen şimdi bana vereceksin mi vermeyeceğim bak. Ona göre ben muhtarlığa gideceğim.
Ya ne altını ben senden almadım almadım. Ben senden altın falan almadım Nuri Dedeciğim.
Oğlum benden kim o zaman gelip altınlarımı aldı? Benim altınım kalmadı.
Şimdi bak Nuri Dedeciğim bak bak sana anlatamıyorum ben ha. Karabaşım kayboldu diyorum sen bana altın diyorsun ya.
Oğlum tamam anladık senin acın daha büyük. O zaman ben gideyim sonra geleyim. Ama gözünü seveyim Semih yarına kadar ayarlamış ol tamam mı? Şimdi yarına kadar sen çıkartamazsan çok zor duruma düşeriz.
Yahu. Ya Nuri Dede hala yarın diyorsun. Bak ben senden almadım almadım. Anlamıyor musun? Alsam hadi neyse bak. Üstümde bile para yok şu an. Karabaşımı arıyorum sabahtan beri. Zaten Vodi de yok ortalıkta. Gerçekten çok sıkıldım Nuri Dede bu işten.
Ya Semih'im niye böyle yapıyorsunuz ki ya? İşte güvenip böyle bir altınımızla mı teslim edemeyeceğiz ya? Tamam oğlum tamam. Ben gideyim yarın geleyim. Yarın seninle bir hesaplaşırız.
Tamam Nuri Dede hadi sen git hadi git bay bay hadi git. Vallahi beni sinir ettin şimdi ya. Ulan para almadık diyor hala para aldık para aldık diyor Nuri Dede ya. Oh be Nuri Dede yolladı şükürler olsun gitti ya. Vallahi arkadaşlar çok sıktı ya bu Nuri Dede. Ya almadım diyorum para aldım diyor benden. Altın aldım diyor. Ne altın aldım ya ben altın falan da almadım ki. Acaba Vodi falan mı aldı arkadaşlar anlamadım ki ya. Gerçekten çok sinir oldum ya. Arkadaşlar bu arada siz de buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın alem. Hepinizi yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım gösterin gücünüzü. Burada balıkçıklarım var. Balıkçılarım zaten burada yüzüyorlar. Neyse şöyle yukarı çıkalım bakalım. Acaba Vodi burada mı?
Vodicik yok. Vodicik nerede acaba? PlayStation'da kapalı. Ha, Vodicik eve gelmemiş. Vodicik yok. Benim karnım çok aç. Vodi de yok evde. Acaba bizim köye mi gitti ya bu Vodi? Sabahtan beri yok arkadaşlar. Çok sıkıldım. Ya açıklar ya. Karabaş'ta Vodi gördünüz mü ya? İkisi de yok ortalıkta. Vallahi sabahtan beri çok sıkıldım. Görmediniz ha demek. Demek öyle diyorsunuz ha. İyi bakalım, ben gidiyorum köye. Umarım bulurum ya. Karabaşım da yok. Arkadaşlar Vodi de yok. Karabaş da yok. Ne yapacağız ya? Sen gördün mü domuzcuk? He söyle bakayım bana. Yok, bu da görmemişti. Tavuklar zaten görmez. E şöyle bakalım gidelim. Umarım buradasınızdır. Karabaş, Vodi, duyuyor musunuz sesimi? Ya bunlar nerede ya? Neyse ya. Aha, burada yemekçik var. Karnımı çok açtı. Neyse gidip bir şeyler yiyeyim ya. Aa arkadaşlar. Lan içeride Semihlord yazıyor. Lan bu ben değil miyim? Dur dur, bu kim ya? E bunlar konuşuyor orada aşçıyla falan. Acaba ne konuşuyorlar bunlar? E ne oluyor arkadaşlar içeride? Lan Semihlord yazıyor arkadaşlar, bu benim. E bu kim? Lan bu kim? Altın falan atıyor. E ne oluyor lan bunlar? Altın falan aldı bu. Ne yapıyor bu? Acaba ne oluyor? Aa, beni görmesin, beni görmesin lan, beni görme sakın. Arkadaşlar bu da kim ya? Lan Vodi de yok ortalıkta. Acaba Vodi bunu kaçırdı falan mı ya? Aha geliyor. Saklandım saklandım, geliyor. Heh, beni görmedi. Git git, nereye gidiyorsan git ya. Bakalım ne konuşmuş. Gidip şimdi soracağım aşçıya. Lan aşçı lan gel lan buraya. Neyse şöyle girelim içeri. Bakalım ne sordu. Aşçı merhabalar merhabalar. Aşçı bey. Hello.
Semih yine sen mi geldin ya? Tamam az önce geldin ya Semih, yetmedi mi?
Ne az öncesi ya. Neyse. Siz az önce ne konuştunuz bakayım?
Semih az önce kimle ne konuştuk?
E ben ne konuştunuz?
Semih sana ne konuştuğumuzu şimdi sen hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ne konuştuk biz?
Oğlum gelip kaç defa bizden borç para istedin ya ama bak gözünü seveyim yarına kadar ödemiş ol, tamam mı? Yarından sonra daha kurtarmaz bak.
Borç para mı? Ben sana borç para mı istemişim?
Oğlum gelip az önce benden borç para aldın ya.
Vay çakal. Arkadaşlar baksanıza, demek ki buymuş borç alan kişi. Vay seni gidi çakal çakal. Öldüreceğim arkadaşlar onu, merak etmeyin. Lan nasıl borç alır? Aşçı bey o ben değilim, o ben değilim. Ha, haberiniz olsun bakın, sakın ona bir daha para vermeyin, tamam mı?
Ya Semih bize dalga mı geçiyorsun ya?
Lan ne dalga geçmesi, ben doğruyu söylüyorum Aşçı bey ya.
Ya Semih hemen bu restoranı terk et. Hemen hem borç para istiyorsun hem inkar ediyorsun. Ne yapacaksın? Aldığın parayı mı geri vermeyeceksin ya?
Neyse neyse siz bana inanmayın, ben halledeyim.
Hemen terk et ya.
Ben halledeyim geleceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar baksanıza.
Ha Semih.
Ha efendim efendim efendim.
Semih oğlum. Oğlum bir de hesabı öde benden. Zahmet olmazsa bir de hesabı öde.
Lan ne ben ben ben, ben görüşürüz, bay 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 bay, şaka yaptım.
Allah Allah.
Hala arkadaşlar baksanıza. Vay çakal vay çakal Semih Lord. Ha arkadaşlar bu kimse eğer benim yerime geçip benim adıma sahte şeyler yapıp para üstü insanlardan borç para dileniyor ve bu ben değilim arkadaşlar. Bunu öldürmemiz lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde yapacağız ve bu tarafa doğru gitmişti. Acaba nereye gitti? Şimdi onu bulmamız lazım. Ve Wodi'yi bu mu kaçırdı acaba? Wodi de yok ortalıkta.
Benim karabaşım da yok. Karabaşımı öldürdüler mi arkadaşlar? Korkmaya başladım. Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Kanalıma abone olup videoyu beğenin alem. Hepiniz yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen kanalıma abone olun. Ya neyse. Şimdi gidelim şu tarafa doğru. O çocuğu bulmamız lazım. Acaba nerede? Lan kim bu acaba ya? Sabahtan beri Vodi de yok. Karabaşım da yok. Artık gerçekten çok bunaldım. Neyse eve gidelim bakalım. Evde umarım gene birileri gelmemiştir derken. Evet orada yine birileri bekliyor ya. Of bunlardan Semihlord bir ton borç para almış arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Ben eve nereden girerim? Arkadan girerim ben. Bir dakika. Bir dakika, bizim burada gizli geçidimiz vardı. Neredeydi? Heh, camım. Camım buradan da. Heh, buradan girdim. Eve de girdim ama sakın kapıya çıkmamam lazım. Çıkarsam arkadaşlar bir ton kişi beni bekliyor. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Semih'in bir ton borcu olduğu için diğer fake Semihlord mecburen buraya gelmesi lazım. Çünkü sonuçta burada bir sürü kişi onu bekliyor. Beni bulamasalar bile illaki onu bulacaklar. O yüzden illaki gelmesi lazım buraya. O buraya geldiği zaman onu var ya öldüreceğim öldüreceğim, merak etmeyin. Acaba nerede bu Semihlord? Bakalım, bekleyelim birazcık. Umarım akşama doğru gelir. Çok sıkıldım gerçekten arkadaşlar ya. Saat kaç oldu hala gelmedi. Akşam olmaya başladı.
Hop hop şöyle var ya, şu camları da kapattık mı tamamdır. Var ya günün kısa günün kârı var ya, tamam tamam bugün bende var ya, ya inanamıyorum ya. Herkesi dolandırdım, herkesi dolandırdım ya.
Lan. Lan bu ses.
Sonunda evimize de geldim var ya. Bakayım onlar kapıda beklesinler.
Bu ses.
O kim ya?
Arkadaşlar bu ses Woody'nin sesi değil mi ya?
O kim ya?
Lan. Lan Woody.
Kim? Aa, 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 yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Lan. Oğlum sen. Yüzsüz.
Aa, Semi, Semi yok bir şey, yok bir şey.
Lan. Sen. Sen.
Semi rüya görüyorsun Semi.
Nasıl ben olursun?
Semi rüya görüyorsun.
Ya. Woody sen var ya. Sen şimdi var göreceksin lan. Şimdi Woody dışarı çıkacaksın.
Semi, Semi dur bekle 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 bir dakika bekle bir dakika açıklayayım.
Oğlum seni öldüreceğim lan.
Bekle bir dakika açıklayayım. Bir dakika bir dakika dur Semi. Semi dur bekle.
Açıkla, çabuk açıkla.
Şimdi Semi sen biliyor musun benim ne yaptığımı?
Ne yaptın sen? Bir ton insan yüzünden var ya, senin yüzünden hepsi kapımda şu an. Hepsinden borç almışsın. Sen nasıl bir insan oldun Woody?
Semi ben niye hepsinden borç alayım ya?
Ve ismini Semilord yapmışsın. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl bir iğrenç arkadaşsın sen ya? Ve skinle benim skinim olmuşsun.
Bak ben niye yaptım biliyor musun bunu şimdi Semi?
Heh, niye yaptın?
Bak zengin olalım diye Semi, bak Nuri dedenin bütün emekli paralarını aldım, bak hepsi bizim oldu.
Ya sen yüzsüz müsün ya? Sen yüzsüz müsün? Git hepsine, git hepsinin parasını ver Woody.
Semi bak.
Eğer, eğer vermezsen ya al bu paraların hepsini.
Semi bak bir sürü paramız var.
Hepsi haram zaten. Hiçbiri senin değil. Sen nasıl bir yüzsüzsün ya Woody?
Ya olur mu ya, ben hepsini buraya koyacağım Semi, hepsini buraya doldurdum.
Hayır koyma. Woody eğer bu eve bir daha girersen seni var ya öldürürüm, tamam mı? Sen şimdi git hepsinin parasını ver. Eğer vermezsen seni öldüreceğim. Tamam mı?
Tamam al sana pasta vereyim o zaman. Semi bak bir sürü de pastam var.
Yok hiçbir şey verme. Hiçbir şey verme. Git bak hepsi kapıda seni bekliyor.
Ya Semi ya.
Hepsi kapıda seni bekliyor. Git dışarı. Yok ol buradan. Yürü git.
Ya Semi Allah kahretsin ya, ama var ya dışarı çıkarsam var ya bunlar beni öldürür Semi.
Woody yürü git, yoksa var ya bir daha seninle hiç konuşmayacağım. Hadi.
Ya Semi tamam bak çıkacağım çıkacağım bir dakika bekle ama en azından bari şu sandığı alayım Semih'in yanımda ya. Bak ben bu sandığı böyle alayım, içindeki altınlarla birlikte böyle bırak böyle ben kaçayım gideyim.
Tamam tamam hadi git. Tamam altını da al. Bay bay, bir daha da buraya gelme Woody. Hoşça kal. Bay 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 bay.
Tamam Semih ben tamam Semih gidiyorum, al işte bak var ya çıkıyorum var ya dayak yersen çıktım buradan ya.
Bir daha da gelme Woody. Bir daha da gelme buraya. Yürü git yürü git.
Çıktım al işte.
Hadi bay bay Woody'cik.
Aa tamam ya Allah kahretmesin ya.
Hadi bay bay hoşça kal. Ya Ya arkadaşlar baksanıza Woody'ye, bildiğim ben olmuş. Nasıl bir yüzsüz arkadaş olmaya başladı ya bu Woody. Onu var ya parçalayacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi gideceğim dışarı, tüm insanların borçlarını geri ödemesini söyleyeceğim. Ödemezse arkadaşlar bu şehirden gideceğim. Evet, gerçekten bu şehirden gideceğim. Yani bir insan böyle arkadaş olur mu ya? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.